Arkadaşlar herkese iyi günler diliyorum. Malum konumuz Filistin, Gazze, Kudüs. Biliyorsunuz katil İsrail'in başlattığı işgalin, zulmün ardından yedi ay gibi bir süre geçti. Bu yedi ay zaman zarfında neler oldu bir hatırlatayım istiyorum. Resmi olmayan kayıtlarla beraber elli bin ölü, yetmiş bin sakat, yüz elli bin yaralı, resmi kayıtlarda iki milyon evsizden, açtan, susuzdan bahsediliyor. Ama ben öyle demiyorum. Ülkenin hepsi evsiz, aç, susuz arkadaşlar. Ve biz Müslüman olarak Orta Doğu'nun en güçlü Müslüman ülkesi olarak ne yaptık? Soruyorum size. Elinizi başınızın altına koyun ya akşam yatarken. Türkiye Filistin için, Gazze için, Kudüs için, İsrail Amerika'ya ne yaptı arkadaşlar? Yok müzakereler, yok ateşkesler, yok işte ikili görüşmeler, beşli görüşmeler, şu bu falan filan. Ya bırakın ya. Ya daha hala hazır İsrail'e yapılan ihracatı, onlarla olan ilişkilerimizi, alışverişimizi sonlandıramadık kardeşim ya. Neyin hesabını yapıyorsunuz? Artı bu zulmün arkasındaki asıl başrol oyuncusu kim arkadaşlar? Amerika Birleşik Devletleri değil mi? Oldu bitti. Dünyayı dizayn eden, istediği ülkeye çöken, özellikle Müslüman ülkelere, istediği ülkede darbe yapan, istediği ülkeye istediği figüranı atayan şimdiye kadar kimdi? Katil Amerika'ydı. İşte şimdi de bu zulmün, acının, vahşetin arkasındaki figüran yine o şerefsiz Amerika. Ve biz ne yapmışız biliyor musunuz? Yıllar öncesinde Orta Doğu'nun, Avrupa'nın en stratejik noktası olan İncirlik Hava Üssü'nü bunlara süresiz olarak hediye etmişiz. Ve bu şerefsizler Müslümanlara zulmü inanın buradan yapıyorlar. Yani zamanında Irak'ı mahvettiler. Libya'yı bitirdiler. Mısır'ı güya öyle. Daha nice nice ülkeleri.
Hep inanın bu İncirlik hava üssünden yönetiyorlar. Adam görüyorsunuz ya, ne cesaret. On binlerce kilometre uzaktan bizim deniz sahamıza savaş gemilerini, uçak gemilerini, denizaltılarını rahatlıkla getirip ve dünyayı buradan tehdit ediyor. O gücü nereden alıyor? İşte Avrupa'da ve Asya'da altmış tane üssünün en önemli konumda olanı İncirlik'ten alıyor arkadaşlar. Biz yıllar yılı şunu diyebildik mi ya Amerika'ya? Bak İncirlik'i kapatırız ha. Yani kapatmayı bırak. Bu kelimeyi, bu teşebbüsü ifade edebildik mi? Edemedik. Ondan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Yok. Starbucks'tan kahve içme. Yok. İşte şuradan alışveriş yapma. Yok buradan şunu yapma. Sen şuradan şunu yapma. Bunlarla oradaki kanın, zulmün duracağını zannediyoruz. Rahmetli Saddam ne yaptı? Aynı gece otuz dokuz tane füze salladı. Gözünü kırpmadan. Tel Aviv'in merkezine. Ve sonra da dedi ki ben dedi otuz dokuz tane dedi füze salladım dedi. Müslüman ülkeler dedi. Eğer içinizde yiğit olan varsa dedi kırkıncıyı sallasın. Ve adamı, adamın ülkesini İncirlik hava üssünden tarumar ettiler ve adamı da suçsuz yere idam ettiler. Ondan sonra kalkmışız. Ahlar, vahlar, yok beyaz meydanlarında gösterirler. Yok cuma namazından sonra efendime söyleyeyim mitingler. Boş işler boş. Fiili icraat yapacaksın arkadaş. O katil Amerika'ya diyeceksin ki üstünü kapatıyorum kardeşim. Dediğin an bak savaş aynı gece nasıl duruyor. Rahmetli Mahsuni Baba'yı benim yaşımda olanlar iyi bilir. Ne dedi? İncirlik hava üssü ilk geldiği zamanlar defol git benim yurdumdan Amerika katil katil. Yıllardır senin elinden Amerika katil katil katil. Devleti devlete çatar, it gibi pusuda yatar. Hendek sürüp silah satar. Amerika katil katil katil. Mahsuni der Türk milleti çıksın gitsin elin iti. Demedim mi bunlar kötü? Amerika katil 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 dedi ve adam yıllardır bu şiirinin, türküsünün üzerine cezaevlerinde çürüdü. Lan Allah korusun şimdi bizi de atmasınlar bir yere ama benim de korkum yok.
Yani yetti ya, bıçak kemiğe dayandı arkadaşlar ya. İlk günde İsrail bir kurşun sıktı, hepimiz ağladık değil mi? Ondan sonra beş kişi öldü, biraz daha ağladık. yirmi kişi öldü, biraz daha ağladık. Zulümler, ölümler çoğalınca bir baktım ki o öyle bir alıştırıldık ki unuttuk gitti. Diyecek başka laf bulamıyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sürçülisan ettiysek de kusura bakmayın. Kalın sağlıcakla.